Hayırlı günleriniz, bereketli sofralarınız olsun. Bugün nohutlu tavuklu pilav yapacağım. Malzeme olarak 2 bardak, 2 su bardağı yerli pilavlık pirinç, yarım çay bardağından fazla sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağı nohut, 1 su bardağı kemik suyu kullanacağım. Tavuk suyu kullanmıyorum. Yemeğe ağır bir lezzet veriyor, tat veriyor. İsteyenler kullanabilir. İki parça da göğüs haşladım. Parçaladım, didikledim. Üzerine bırakacağız pilavın. Şimdi yemeğimi ocağın üzerine bırak. Yağ cızlamaya başladı. Pirinci boşaltıyorum. 3-4 dakika pirinci de kavurduktan sonra üzerine 4 bardak sıcak su kullanacağım. Bunun bir bardağı kemik suyu, 3 bardağı da normal su. Nohutu da bırakıyorum. 1-2 dakika da nohutla kavurup suyunu bırakacağım. Pilavın suyunu bırakıyorum. 4 su bardağı. Tuzunu da bırakacağım. Kaynadıktan sonra kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. Pilav suyunu çekmek üzere. Şimdi üzerine tavuğunu bırakıyorum. Suyunu çekince altını kapatacağım. Pilavımız pişti. Dinlenmeye bırakıyorum. Tavuklu nohutlu pilavımız pişti. Yemeğe hazır. Yapacaklara kolay gelsin diyorum. Videomu beğenip, yorum yapıp, paylaşıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.